Kurban olayım vurma Feridun'u.
Gel buraya. Gel. Yaklaş gel gel korkma korkma bu sefer vurmayacağım gel. Elimin tersine şöyle bir yaklaş. Getir kafanı getir getir getir.
Hani vurmayacaktın, ellerin kırılsın.
Aa enteresan. Bak ben bunu not edeyim bir daha sefere ellerini kırayım.
Niye dövüyorsun beni Feridun'um?
Belli bir sebebi yok ama sen şöyle kabul et. Kocan değil miyim? Severim de döverim de ilkesinden hareket edip dövüyorum seni. İlkeli biriyimdir ben, bilmez misin? Ayrıca benim vurduğum yerde gül biter.
Ne senin vurduğun yerde gül bitiyor, ne de benim çilem bitiyor.
Ah, bir de edebiyat yapıyor. Peki ben edebi edebi kırayım mı senin kafanı? Neyse şimdi kahveye gideyim de akşam geldiğimde kırarım. Korkma be korkma, vurmadık be korkma.
Aa, hoş geldiniz kızlar.
Vallahi hiç hoş bulmadık. Gülşen bu ne hal?
Ne oldu senin gözün mosmor öyle?
E, o morluk mu? E, doğum lekesi canım. E, doğuştan vardı zaten. Yoksa Feridun'un dövdüğü falan yok vallahi.
Dövüyor değil mi seni o elleri kırılasıca?
Öyle deme Nazan abla. Önce not alıyor, sonra bu tür fantezilerini üzerimde deniyor. Hadi geçelim içeri, kapıda kaldınız.
Ay evet, geçelim içeride mizansen değişsin.
Ay! Nerede peki şimdi o ayı? Biz gelirken defolup gidiyordu.
O ayı inine gitti, yani kahveye.
Ay ne yaparlar bu adamlar kahvede hiç anlamam ha.
Ben de hiç anlamıyorum vallahi. Kahvedeki arkadaşlara gösterdiği ilginin şu kadarını gösterse bana başka bir şey istemeyeceğim.
Aslına bakarsan benim herif de öyle. Yani çok merak ediyorum. Ne yaparlar orada, ne bulurlar birbirlerinde?
Ya bir imkan olsa da gidip görebilsek orada ne yapıyorlar.
Gizli gizli gidip izlesek mi acaba?
Kız yanlarına gidip ne konuşuyorlar bilmezsek ne kıymeti olur? Ancak birimiz kılık değiştirip aralarına girerse olur bu dediğin.
Ulan olur mu olur, hay aklında bin yaşa kız. Gülşen hazırlan, adam oluyorsun.
Sağ ol Nazan abla. Sen de olmasan kimsenin beni adam yerine koyduğu yok vallahi.
Doğru söylüyor kız. Bu sayede ne düşündüklerini öğrenir, yuvamızın mutluluğunu kurtarırız. E bıkmadın mı hala her gün dayak yemekten? Hiç olmazsa kendinle ilgili şeyleri öğrenirsin.
Böylece seni dövmesi için hiçbir neden kalmaz ortada.
Ana doğru vallahi lan. Ben adam oluyorum ha.
Ay ne güzel bir adam oldun kız. Vallahi evli bir kadın olmasam kesin bu yakışıklığına tav olurdum ha.
Vallahi ben de evli bir erkek olmasam kesin sana yazılırdım ha.
Hadi abuk sabuk konuşmayı bırakın da sen kahveye git. Benim herifle de konuş, tamam mı? Gel şu morluğunu da kapatalım biraz.
Ay, tamam tamam bırakın tamam tamam.
Hadi hadi tamam tamam.
Şşt, kız! Kız sen böyle gidersen direkt tarla başına gidersin. Ne kıvırıyorsun lan, kendini top mu dedirteceksin? Şöyle erkek gibi yürüsene.
Ay hakikaten ayol dalmışım vallahi.
Kahvede de böyle konuş da topluğun pekişsin. Topi top desinler sana. Hadi yürü git, biz bekliyoruz seni burada.
<clears throat> Aa, aa.
Hadi oyna be kardeşim.
Selamün aleyküm beyler.
Aleykümselam birader.
Aleykümselam kardeş.
Oturabilir miyim?
Tabii tabii buyur, ne demek. Ee ne diyordun Cavid'im?
Vallahi ne diyeyim be Feridun abiciğim. Dikildim karının karşısına. Bir dövdüm, bir dövdüm, bir dövdüm, pir dövdüm.
Oh, ellerine sağlık. Ben de çıkarken iyice patakladım bizim asmayı.
E, affedersiniz birader, e, ayıptır sorması. Karılarınızı niye dövüyorsunuz acaba?
Sen bekarsın galiba kardeş. Adın ne demiştin?
E, adım mı? E, sahi ne demiştim? E, demiş miydim? Gülşen. E, değil de e, Şen. E, Şener. E, memnun oldum. Adım Şener.
Bak Şener kardeş, sen bu işleri bilmezsin. Karının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin. Hadi şimdi birer çay söyle de içelim.
Çaylayalım beyler. Çay istiyor musunuz abi?
E, sen zahmet etmeseydin ben alırdım.
Hı?
E, hay Allah, ne dedim ben? E, çayla şivasayı koçum. E, ne bakıyorsun lan, versene anten. E, Nerede kalmıştık Feridun abi?
Ha. Demem o ki karı kısmına fazla yüz vermeyeceksin. Hemen şımarır. Ama erkek öyle mi ya? Bak mesela seninle ne güzel karşılıklı oturmuş konuşuyoruz. Üstelik yeni tanıştığımız halde.
Doğrusun Feridun abi, dost doğrusun. Karı kısmıyla böyle sohbet etmek imkansız bir şey.
Sana birden çok kanım kaynadı be Şener. Görür görmez hoşlandım senden.
E, ilk günkü gibi.
Ne?
E, yok bir şey. E, ben de sizi sevdim Feridun Bey.
Yok öyle bey bey koçum, biz arkadaşız artık, daha samimi olalım.
Ya olalım Feridun. Hatta kısaca Feri. Ya hiç konuşmayı denediniz mi karılarınızla? Ne? Belki konuşarak anlaşırsınız da dayağa hiç gerek kalmaz.
Ya karıyla konuşulmaz be Şener. Konuşmak istesem gelirim kahveye, arkadaşlarımla konuşurum. Böyle senin gibi yeni dostlar edinirim, onlarla sohbet ederim.
Ama evdeki karıyı kaybedersin.
Nasıl? Anlayamadım.
Boş ver Feri. Zaten yıllardır anlamıyorsun. Hadi bana müsaade.
Oturuyorduk ya, çay söyledik, bir iki el pişti atardık, sohbet ederdik.
Gerek yok. Ben yeterince duydum duyacaklarımı. Hadi bana eyvallah.
Güle güle, ne yapalım?
Ne oldu? Neler konuştunuz?
Neler öğrendin kız? Bu erkek dünyasında kadınların hiç yeri olmadığını öğrendim. Hatta erkek olmak iyi bir şey diye düşünüyorum.
Nasıl yani?
İsterseniz bize gidip takılalım, orada anlatırım yavrum. Hastalıkta, sağlıkta kabullenip severiz. Bir yastıkta kocayıp hep birbirimizi yeriz. Hastalıkta, sağlıkta kabullenip severiz.
Bir yastıkta kocayıp hep birbirimizi yeriz. Hangisi güzel mi evlilik, yoksa bekarlık mı sultanlık? Hangisi güzel mi evlilik, yoksa bekarlık mı sultanlık? Eşsizdir eşlerimiz, birbirine benzemez. Neden farklı olsa da evlerde kavga bitmez. Eşsizdir eşlerimiz, birbirine benzemez. Neden farklı olsa da evlerde kavga bitmez. Hangisi güzel mi evlilik, yoksa bekarlık mı sultanlık? Hangisi güzel mi evlilik, yoksa bekarlık mı sultanlık? Yoksa bekarlık mı sultanlık? Yoksa bekarlık mı sultanlık?